Hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün sizlerle beraber derin dondurucuda taze fasulye nasıl saklanır onun tarifini vereceğim. Buyurun başlayalım. 2 kilo taze fasulyemiz var. Fasulyelerimizi güzelce yıkadık ve saplarını ayıklayalım. Sonra doğramaya başlayalım. İstediğiniz şekilde fasulyelerinizi doğrayabilirsiniz. İsterseniz ortadan da kırabilirsiniz. Fasulyenizin kılçıksız olmasına dikkat edelim. Bütün fasulyelerimizi bu şekilde doğrayalım ve hazırlayalım. Asla buzdolap kokusu olmayacaktır. Tamamen güvenebilirsiniz. Bu şekilde de isterseniz poşetlere koyup saklayabilirsiniz. Domatesli bir şekilde de olur. 3 tane Bursa domatesi, 3 tane normal domatesimiz var. Domateslerimizi robottan geçirelim. İsterseniz ince ince de kıyabilirsiniz. Ama robottan geçirseniz daha güzel oluyor. Tenceremize fasulyelerimizi koyalım. Üzerine domatesimizi ekleyelim ve ocağımızın altını yakalım. Şöyle biraz karıştıralım. Domateslerimiz aşağıya doğru gelsin ve sulansınlar. Bir 15-20 dakika kadar fasulyemiz kavrulması yeterli olacaktır. Kapağını kapatalım. Bir 15-20 dakika kadar kavrulsun. Kesinlikle yağ ve tuz koymuyoruz. 15-20 dakikanın ardından fasulyelerimizi bir tepsiye dökelim ve soğusun. Tamamen fasulyelerimiz soğumasını bekleyelim. Ara sıra şöyle karıştıralım ve soğuduktan sonra buzdolap poşetlerine dolduralım. Bunlar birer pişirimlik olarak kendinize göre ayarlayın. Ben bu ölçülerle 4 poşet çıktı benim. Ve buzdolabından bunu don bir şekilde aldığımızda yağımızı, soğanımızı güzelce kavuralım. Don bir şekilde tenceremize koyalım. Sonra 1,5 su bardağı kadar su ekleyelim ve pişirelim. Çok fazla su koymayalım. Görmüş olduğunuz gibi 4 poşet çıktı ve poşetlerimizi sıkıca bağlayalım. Burada poşetlerimizde hava kalmamasına dikkat edelim. Ve poşetimizi sıkıca bağlayalım.
Tamamen içinde hava olmamasına dikkat edin. Ve taze fasulyemiz hazır. İnşallah dener ve beğenirsiniz. Kış boyunca da rahat edersiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi de bekliyorum.